Bir varmış, bir yokmuş. Gecenin en sessiz anında sana özel bir masal başlamış. Şimdi derin bir nefes al. Gecenin sihirli kapısını aralıyoruz.
Her masal yeni bir yolculuk.
Ali Baba ve 40 Haramiler. Bir zamanlar uzak diyarlarda Ali Baba adında yoksul ama dürüst bir oduncu yaşarmış. Her gün eşekleriyle ormana gider, odun keser, şehre götürüp satar. Kıt kanaat geçinirmiş. Bir gün ormanda çalışırken uzaktan nal sesleri duymuş. 40 atlı ağır torbalarla yaklaşmaktaymış. Ali Baba hemen büyük bir ağacın dalları arasına saklanmış. Atlılar karşılarındaki dev kayaya gelmiş. İçlerinden biri yüksek sesle "Açıl susam, açıl" demiş. Koca kaya ortadan ikiye ayrılmış, içinden altınlar, gümüşler, mücevherlerle dolu bir mağara görünmüş. Haramiler torbalarını içeri bırakmış, sonra "Kapan susam, kapan" demişler ve kaya kapanmış. Onlar uzaklaşınca Ali Baba merakla kayanın yanına gitmiş. Aynı sözleri söyleyince kapı açılmış. İçeride göz kamaştırıcı bir hazine varmış. Sadece birkaç çuval altın alıp sessizce evine dönmüş. Fakat Ali Baba'nın açgözlü kardeşi Kasım sırrı öğrenince mağaraya gitmiş. Ama içerideyken şifreyi unutmuş. Haramiler onu yakalayıp öldürmüş. Ali Baba, cesur hizmetçisi Morgiana sayesinde hem haramilerin tuzaklarından kurtulmuş hem de onların liderini alt etmiş. Morgiana'nın zekası ve sadakati sayesinde Ali Baba hazinenin tek sahibi olmuş. Ama o bu serveti yalnızca iyilik için kullanmış. Yoksullara yardım etmiş, köyünü zenginleştirmiş. Ve o günden sonra Açıl Susam sözü hem maceranın hem de sırrı saklamanın simgesi olmuş. Bugünkü masalımız burada bitti. Eğer bu yolculuğu sevdiysen yeni maceralarımızı kaçırmamak için abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.